Selamlar Atıf Bey, nasılsınız?
İyiyim Damla, sen nasılsın?
Ben deyim, teşekkür ederim. Yeni bir haber, E-Devlet sil baştan değişiyor.
Hı hı.
Bu değişimde neler var? Kısaca bahsedeyim. Kamu ortak bildirim sistemi geliyor. Ortak ödeme ve kimlik doğrulama uygulamaları ile bütünleşik hizmet sağlanacak. Tebligatlara E-Devlet'ten ulaşılabilecek. Yeni dönem 5G'de hizmete alınacak. Bulut tabanlı teknolojiler teşvik edilecek deniyor. Siz bu yeniliklerle ilgili ne düşünüyorsunuz?
Şimdi Damla, fark ettiysen internet üzerinde E-Devlet sil baştan diye aynı başlık altında her neredeyse sitede haber var. Bu bülten olarak dağıtıldığı anlamına geliyor bu haberin. Devlet bu haberi dağıtmak istemiş. Yapmak istediği de aslında hani şu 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 sebeplerden dolayı E-Devlet'i yenilemek durumundayız demek. Tabii Avrupa Birliği ve OECD ülkelerinin E-Devlet uygulamalarına bakıldığı zaman bizim E-Devlet uygulamamız neredeyse ortalarda bir yerlerde. Yani çok üstlerde değil ama çok da altlarda değil. İyi bir yerde duruyormuş gibi görünüyor. Ama çok ciddi bir problem var aslında. Kimsenin söylemediği, dile getirmeye korktuğu bir problem var. Problem şu. Dikkat edersen çoğunlukla bu data breach dediğimiz, yani verinin bir yerlerden başkalarına akması durumu E-Devlet işinde çok fazla karşılaştığımız bir konu. Dolayısıyla da herkesin işte verisi diğerlerinin elinde falan filan diye devamlı konuşuluyor bu. Bunun en önemli sebeplerinden birini şöyle anlatayım sana. Bu E-Devlet projesi daha başlamadan önce ben Ankara'da birkaç tane üst düzey yetkiliyle görüştüm ve şunu söyledim. Dedim ki E-Devlet projelerine başlamadan önce mutlaka bütün bu tip projelerde olduğu gibi verinin kimin tarafından kime gönderilebileceği ve bu işin protokolünün nasıl yapılması gerektiğini açıklamak lazım. Yani şunu söylemek istiyorum. Mesela nüfus idaresinde benim ismim yazıyor. Yanında da TC numaram yazıyor. Bu bilgiler birçok e-devlet kullanıcısına, yani kamu kurumuna daha doğrusu, e-devlet kullanıcısından kastım vatandaştan bahsetmiyorum, kamu kurumlarından bahsediyorum. Kamu kurumları için bilinen bir bilgi. Bu bilgilerin mutlaka bulunması lazım. Zaten bizim TC numaramız aslında unique bir veri. Dolayısıyla bir veri tabanında bulunurken bütün veri tabanlarında da aynı numara bilgi bulunduğu için onun üzerinden eşleşiyoruz. Dolayısıyla bu bilginin mesela Sağlık Bakanlığı'nda da, Milli Eğitim Bakanlığı'nda da, diğer bakanlıklarda da bulunması son derece mantıklı. Ama nüfus idaresinde bulunup da diğer yerlerde bulunmaması gereken bazı bilgiler de var. Bu bilgilerin başka yerlere aktarılmaması lazım. Bunu KVKK da düzenliyor, sorun olduğu biliniyor ve bunun arkasından da o bilgiler data breach üzerinden başkalarına aktarılabiliyor. Bunlar da çok tehlikeli şeyler. Dolayısıyla bunların olmaması için bir düzenleme, bir protokol yapılması gerektiğini uzun uzun anlattım. İki tane çok önemli yetkiliyle görüştüm. Birisi Ordu'da, Birisi de STK'lardan birinin, üst düzey STK'lardan birinin başkanı. İkisiyle görüştüm. Birisi dedi ki biz dedi bu durumun farkındayız ama bu konuda şu anda bizim yapabileceğimiz bir şey yok. Diğer tarafta dedi ki bunu fark etmemiştik, bununla ilgili çalışma yapacağız dedi. Ama o çalışma ne yazık ki yapılmadı. Yapılmadığı için de yıllardır gelen bu e-devlet projeleri aslında şu anda başa döndü ve herkesin bu protokolleri belirlemesi lazım. Bu normalde veri tabanı işi yapan insanların çok net bildikleri ve hani first thing first dediğimiz, yani ilk başta yapılması gereken iş olarak tanımladığımız işlerden birisi. Planlama Türkiye'de ne yazık ki yok. Böyle bir çıkılıyor yola, ondan sonra aman Allah'ım ne yaptık biz deyip yeniden başa dönülüyor. Bu sil baştan muhabbetinin aslında arkasındaki sebep tam olarak bu. Yani işin içinde 5G yok, işin içinde işte ortak bilgi bilmem nesi falan filan yok, tebligat meselesi filan yok. Yani o söylediğim başlıkların hepsi önemli başlıklar ama bu başlıklar için bu iş başa dönmüyor. Bu iş aslında başta yapılması gereken verinin kimin tarafından kime gönderilmesi gerektiği bilgisi verilmediği için yeniden başa dönüyor. Yani planlamayı yapmadığımız için yeniden başa dönüyor. Benzer durumlar yapay zeka için de geçerli olacak. Yapay zekayı bu hafta yine 12 Punto'daki yazımda yine belirttim. Yapay zekayı bir algoritma, bir yazılım mantığıyla algılayan herkes son derece başarısız olacak. Bunu da söylemek lazım. Burada bir de bahsetmem gereken bir şey daha var. Ben yazılarımda çoğunlukla bahsediyorum. Şimdi decentralization kelimesi Bitcoin ve blockchain teknolojisiyle birlikte hayatımıza girmiş kelimelerden birisi. Ondan önceki dönemde biz yapay bir proje yaptığımız zaman, bir servis kurduğumuz zaman merkezi yapılar kurmayı tercih ediyorduk. Fakat decentralization blockchain ile birlikte hayatımıza girdi. Anlamı da karşılığı da merkeziyetsiz demek. Geçen hafta Fatih Altaylı'nın programına, Fatih Altaylı'nın şu anda olamadığı programa Zülfü Livaneli katıldı. Zülfü Livaneli bu konuyla ilgili çok hoş bir şey söyledi. Benim de hoşuma giden bir şey. Buna Türkçe'de ne yazık ki hatta Zafer Partisi Başkanı'na da bu konuda uyarıda bulundum. Çoğunlukla ademi merkeziyet deniyor. Ademi merkeziyet Arapça bir kelime. Bunun karşılığı Türkçe'de çok net bir karşılığı var. Merkeziyetsiz, son derece basit değil mi? Merkeziyetsiz bir yapı kurmak gerekiyor.
Bu aynı zamanda e-devlet projeleri için de geçerli. Bundan sonraki hayatımızla ilgili bütün projelerimize bir, yapay zekayı almak durumundayız. İki, merkeziyetsiz yapılar kurmayı öğrenmek durumundayız. Merkezi yapılar çok tehlikeli yapılar ve gelecek 10, 20, 30 yılın belki de sistemlerinde merkezi yapıların hiçbir anlamı olmadığını görüyor olacağız. Zaten data breach'lerde bu merkezi yapılardaki honeycomb dediğimiz bal peteklerinden, bal yapılarından oluşuyor. Dolayısıyla bunlar çok mantıklı şeyler değil. Oralara fake yapılar koymanın da bir anlamı yok. Güvenlikçiler bunun ne demek istediğimi anlayacaklar. Burada önemli olan merkeziyetsiz yapılar kurmak ve insanları merkeziyetsiz yapılarla yönetmek. Şimdi diyeceksin ki merkeziyetsiz yapıların içinde en önemlilerinden birisi hangisi? Yine videolarımızdan birinde bahsetmiştim. Jack Dorsey, yani Twitter'ı kuran kişi ayrıldı Twitter'dan, Elon Musk'a sattı. Şimdi yeni bir tane merkeziyetsiz sosyal medya yaptı. Bu merkeziyetsiz sosyal medyanın gelecek 10 yılda ne kadar hayatımız için önemli olduğunu yakında göreceğiz.
Peki sizce bahsettiğiniz protokoller bu sefer tam anlamıyla uygulanabilecek mi? Onu merak ettim.
Ha, çok güzel soru. Yani ne yazık ki Türkçe'de hani denk yolda düzülür diye bir laf var. Mutlaka yola çıkılır, plan yapılmadan yola çıkılır. Yolda nasıl olsa biz yükümüzü düzenleriz. Denk yük demektir. Düzenleriz diye düşünülür ama bu işler öyle işler değil. Yani bu işler altyapı işleri. Bunlar nasıl işler biliyor musun Damla? Yani işte bir şehir kuruyorsunuz, şehir planlamacısıyla çalışmıyorsunuz. Ondan sonra bir bina yapıyorsunuz. Bina deprem protokollerine uygun değil ama fay hattı üzerinde. Yani bunlar dikkat edersen hani Türkiye'de şaşırtıcı olmayan durumlar. Dolayısıyla benim açıkçası bu konuda çok ümidim olduğunu söyleyemeyeceğim. İnşallah görürüz. Yani Ankara'ya birisi bizi davet eder, der ki bakın o kadar güzel planladık ki harika bir sistem kurduk der ama çok ihtimal vermiyorum.
Sizce herhangi bir yerden örnek alınıyor mudur? Yani Türkiye'de genelde bu var, başka bir şeyi taklit etme.
Evet, şimdi bu tip işler aslında sadece bir evrensel sistemin parçası olmakla ilgili değil. Bu tip durumlar özellikle kamu kurumlarının çalışma şekilleriyle de ilgili. Dolayısıyla bu Türkiye'ye ilgili lokalize edilmek zorunda. Yani bir yerden almaya kalktığınız zaman eğer orayla bizim bütün kamu kurumlarımızın çalışma şekilleri aynı değilse ki Yani en yakınımız Kıbrıs. Kıbrıs'la bile şu anda bizim yapımız farklıdır. Hatta Kıbrıs'ın bizimle yapısı da farklıdır. Kıbrıs bizi birebir kopyalayan bir Kuzey Kıbrıs yapı olduğu halde onlar bile bu bizimle aynı değil. Dolayısıyla ben bir yerden kopyalamanın hiç doğru bir yöntem olduğunu düşünmüyorum. En azından şu olabilir. Yani evrensel yapıya bakılır ama kamu kurumları çalışma şekilleriyle ilgili bence E-Devlet konusunda bütün kamu kurumlarının bir araya gelip bir çalıştay yapması lazım. O çalıştayda hangi verilere ihtiyaç duyduğunu, hangi kurumlardan hangi verilere ihtiyaç duyduğunu ve bu verileri almak için nasıl bir yöntem uygulaması gerektiğini kendi aralarında mutlaka konuşmaları lazım. Bunların olmadığı bir ortamda ya da bunların böyle yarım yarım yapıldığı, yani Milli Eğitim Sağlık Bakanlığı ile konuşuyor, Nüfus İdaresi ile konuşuyor, Nüfus İdaresi şeyle konuşuyor, Sosyal Güvenlik Bakanlığı ile konuşuyor. Böyle olmaz. Yani hepsinin bir arada olması lazım. Herkesin bir arada oturup bunun çalıştayını yapmak lazım. Bir sürü çalıştaya gidiyor memurlar. Böyle bir çalıştayın neden yapılmadığını ben hakikaten anlamıyorum.
Peki, teşekkür ederim. Bir tavsiyemiz var mı bugün?
Ha, kitap tavsiyesi.
Kitap tavsiyesi olur, ürün tavsiyesi olur. <laughs>
Kitap tavsiyesi konusunda ben o kitabı tavsiye etmemiştim diye hatırlıyorum. Şimdi hepimiz dünyadaki en zeki insanlardan birinin Albert Einstein olduğunu biliyoruz. Albert Einstein'ı da hep böyle işte patent enstitüsünde oturup görecelik kuramını bulan insan olarak biliyoruz ama Türkçe'de görelilik kuramı diyorlar. Görelilik kuramını bulan insan olarak biliyoruz ama aynı zamanda bu insanın bir sosyal hayatı var ve sosyal olarak da çok bilgili bir insan. Yani öyle bilim adamları sosyal hayatta başarısızdır falan gibi bir şey söyleyemeyiz. Dünyayı okuyuşu var. O bence çok önemli. İki tane önemli kitabı var. Bugün bir tanesini söyleyeceğim. Dünyamıza Bakış. Albert Einstein'ın Dünyamıza Bakış. Gerçekten çok kötü tercümesi var. Şu ana kadar birkaç kitaba baktım. Hepsinde çok kötü tercümeler var ama o kitap gerçekten okunması gereken bir kitap. Mutlaka kontrol etmelerine ve bakmalarını istiyorum izleyicilerimizin. Eğer beğenirlerse onu da yorumlara yazmalarını rica ederim. Çünkü ben de oradan feyiz alacağım. Hatta mutlaka üzerine tartışmak gerektiğini düşünüyorum. Albert Einstein'ın Dünyamıza Bakış kitabı hakikaten önemli bir kitap.
Peki, tavsiye için de teşekkür ederiz. Haftaya görüşürüz o zaman.
Görüşmek üzere.